Cennetin kapısında ne yazar?
Cennetin kapısında La ilahe illallah Muhammed Resulullah yazar. Allah Celle Celaluhu Habibim dediği Resulünü cennetin kapısına layık gördüğü için Adem Aleyhisselam Allah Celle Celaluhu yarattıktan sonra cennete koyacağı zaman kapıda görüyor. Diyor ki o neydi diyor, o soruyor. Diyor ki o diyor ahir zaman peygamber olacak diyor. Orada duası var Adem Aleyhisselam'ın. Adem Aleyhisselam o duayı yapıyor orada. Hatta öyle bir dua yapıyor ki size şunu da söyleyeyim. Mesela bugün Adem Aleyhisselam'ı melekler arkadan secde diyorlar. Biliyorsunuz iman mevzuatında da secde etme vardır meleklerin. Secde diyorlar, soruyor ya Rabbi bunlar bana niye secde ediyor diyor. Diyor ki onlar diyor ahir zaman ümmeti için secde ediyorlar. Alemlere rahmet olsun gönderilen bir peygamber çünkü bizim peygamberimiz. Ve melekleri görmek istiyor, karşısına alnına geliyor. Alnına geldiği zaman da diyor ki hani önden secde diyor melekler. Diyor ki ya Rabbi ben bunları göreyim diyor. Allah Celle Celaluhu o zaman şu iki baş parmağının şunları aynen bir televizyon gibi gözünün önüne getiriyor. Ve orada onun şefaatini istiyor, öperek gözüne sürüyor. Bunu bazı e, Müslümanlar bildiği için eşhedü en la ilahe illallah dediği zaman ezeni Muhammediye'de, kametlerde Müslümanlar bunu öper ve yüzüne sürer, gözlerine sürerler. Orada da bir dua vardır. Onu öpüp de Resulullah'ı anaraktan yapanın Allah gözlerini asla kör etmeyecek. Hem dünyada hem de ahirette. Böyle bir Adem Aleyhisselam'ın cennet kapısına girerken gördüğünü, Allah'tan da böyle bir şey istediğini biliyorum. Biz inşallah Adem'i Nebiyullah, yani gerçekten Allah onu yarattı, biz onun çocuklarıyız. Hani derler ya, kimin zürriyetindensin? Adem Aleyhisselam'ın. Kimin milletindensin? Halil İbrahim Peygamber'in. Mesela öyle sorarak geldiğin zaman kimin ümmetisin? Allah Resulü Aleyhisselam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetindenim. Şimdi mühim olan insanların nereden geldiğini bilmesi lazım. İman edenler bunu bilmesi lazım. Şimdi bazı ihtilaflar çıkarıyor. Biz, biz Adem Aleyhisselam'a inanıyoruz. İbrahim Aleyhisselam'a inanıyoruz. Kur'an'da geçen yirmi sekiz peygambere inanıyoruz. yirmi beş peygambere de ayet indiği halde inanıyoruz. Allah her Müslümana peygamberler hayatını, siyeri okumasını ve Kur'an'ın tarihini bilmeleri lazım. Kur'an üç bölümdür. Biri tarihtir, biri aynı zamanda emirdir, biri de yaşanmışlıktır. Bütün peygamberin yaşanmışlığını anlatır. Onun için müminlerin bu konuda inşallah anlayarak, amel ederek, anlayarak, yaşayarak insanlığa ve Müslümanlığa örnek olarak yaşamayı nasip etsin inşallah.
Kur'an'da yirmi sekiz peygamberden bahsettik de e, yanlış hatırlamıyorsam ben yirmi beş diye hatırlıyorum.
Evet.
İki de ihtilaflı
Şimdi yirmi sekiz peygamber geçer, ismi geçer ama yirmi beşinin adı ayet vardır.
ayet vardır.
Ayet.
Üçü ihtilaflı.
İçi ihtilaflıdır. Mesela e, ayet olanlar hakikat Kur'an'da mesela en çok bugün Kur'an'da Allah Celle Celaluhu İbrahim Aleyhisselam'dan, aynı zamanda İsa'dan, Musa'dan, Davut'tan, Harun'dan, bunlardan çok bahseder. Hazreti Yakup'tan ki hele hele mesela en çok İbrahim Aleyhisselam'ın teslimiyetinden Allah Celle Celaluhu bahseder Kur'an-ı Kerim'de. Bugün İbrahim'i bir anlayış, ümmet anlayışıdır. İbrahim'i bir anlayışı öğrenirseniz o zaman hakikaten bugün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin izinde olmuş oluruz.
Anlatabilir miyiz?
Şimdi mesela nasıl anlatayım ben sana? Bugün teslimiyet, şimdi düşünebiliyor musun?
Teslimiyet dedik. İslam da bir teslimiyet.
İslam zaten mühim olan İslam Allah'a teslimiyettir. Allah'a teslim olmanın birinci gayesi, bi, birinci gayesi bugün mesela İbrahim Aleyhisselam'a bugün ateşe atıldığı zamanki teslimiyeti, bir evlattan dolayı imtihan edilmesi, bir hanımını ve evladını götürüp bir yere bırakıp gelmesi, bunların hepsi Allah Celle Celaluhu'nun bir kuldan istediği ve bir nebiden istediği bir şeydir.
Kapak, kapanır.
İbrahim Aleyhisselam da o kadar teslimiyeti var ki Allah'a karşı, o teslimiyetin sayesinde zaten İbrahim Halilullah olmuştur. Zaten her peygamberin kendine has bir manası vardır. Onun için bugün imtihan, hakikat biz bugün evlatlarımızla imtihan olsak, müminler olarak imtihandan az geçen insan olur. Çok az geç. Yani geçemeyiz çünkü. Biz evladımızı her şeyin üstüne tutuyor. Allah muhafaza. Ama İbrahim Aleyhisselam Allah'ın rızası için evladını kurban etmeye götüren ve aynı zamanda hanımı Hacer'ini götürüp bir Mekke'ye bırakan, Mekke'de hiçbir şey yok o zaman, çölün ortasına bırakan ama Allah ona orada Allah Resulü şeyi bıraktığı zaman İbrahim'e ya Hacer diyor, Hacer hanımı, bizi Allah mı emretti buraya bırakmamızı yoksa sen mi bıraktın geldin? Diyor ki Allah emretti. O zamansa biz tabiiz buna diyor. Onun için bugün hacdakilerin yüzde sekseni Mekke'de Mekke'de yüzde sekseni İbrahim'i, Hacer'i ve İsmail'i yaşarız. Medine'ye geldiğimiz zaman Allah Resulü Aleyhisselam'ı yaşarız. Onun için Allah haca da gittiği zaman da bunların hayatını çok iyi bilmesini Rabbim nasip etsin. Ümre'ye de gittikleri zaman bilsinler. Medine'de gittikleri zaman Allah Resulü'nün hayatını bilsinler. Ama siyeri öğrenmelerini istiyorum her insanın. Biliyorsunuz biz biz Adem'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar bütün peygamberlerin manasını ve önemini bildiğiniz zaman hakikaten dini ahlakı ve akideyi sağlamlaştırmış oluruz. Bir de şeytan bizim düşmanımız olduğunu çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü şeytanın birinci düşmanı İbrahim Aleyhisselam'dı. İbrahim Aleyhisselam şeytanla imtihan oldu. Aynı zamanda hanımı da şeytanla imtihan oldu. Onun için bunlar çok önemli şeyler. Allah sonumuzu hayretsin.
Bizim millet de şeytana uyuyor.
Anladın? Onun için Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah Rabbim nefsimizle şeytanla mücadele ederken Rabbim bizim yardımcımız olsun.
Yanından geçerken duydun abi.
Zaten şimdi bakın size bir şey söyleyeyim.
Hüküm vermek kolaydır ama o hükmün nereye gittiğini bilmemek çok tehlikelidir. Ben de şimdi anlattıklarımda belki yanlış olabilir. Belki hata yapmış olabilirim. Dinleyenlerden özür dilerim ama şunu bilsinler ki bugün İbrahim Aleyhisselam'ın hayatını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını çok iyi bilmeleri lazım. Onun için her peygamberin kendine has. Ben Kudüs'te gezerken, peygamberlerin hayatını gezerken çilekeş bir peygamber hayatı vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de öyledir. Ki onun için İslam dini çok zor bir dindir, yaşanacak bir dindir ama zor bir dindir. Aslında nasıl bir zordur? Topluma kendini kabul ettirmekte çok zordur. Onun için İslam dini Allah anlamayı ve yaşamayı nasip etsin. Cennet de onun karşılığındadır zaten. Cehennem çok kolay. Cehenneme girmek kadar kolay bir şey olamaz ama cenneti kazanmak çok zordur. Rabbim bizi de ehli sünnet yaşayıp cenneti kazananlardan eylesin. Sevgili peygamberimize ümmeti komşu eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi Rabbim bozmasın. Teşekkür ederim.